Ay, hayrola Hayati Bey, gene ne işler çeviriyorsun?
Muhtar, hani Amerikan filmlerinde oluyor ya. Çabuk in o arabadan.
Ya niye?
Nevizadeleri takip edeceğim.
Ya dur. Bak şimdi onu olmaz indireceksin, ne yapıyorsun sen?
Allah Allah.
Bak yanda bire
taktım.
Tak, el frenini indirdin mi?
İndirdim.
Heh, bire yanda hemen. Bak, görüyor musun ya? Ya patinaj çekme.
Abi haritaya göre o işaretli yer evin tam bahçesine denk geliyor.
Bahçeyi kazarız o kolay da eve nasıl giriyoruz?
Kadın nasıl bir kadın Baho?
Vallahi adı Aytop. Böyle Gazanfer Dede'yle olan bağlantısını çözemedim. Sosyal medyasına biraz baktım. Yani bildiğin koca arıyor diyebilirim.
Peki abicim bir şey soracağım şimdi. Bu paranın yani kaynağı nereden geliyor abicim? Eve baksanıza bayağı güzel yani.
Şoförü var ya, şoför, şoför.
Yani miras yiyor olabilir.
Sakın bizim altınlar iyi olmasın.
Ya bırakın şu senaryoları ya. Baho, evin güvenlik durumu ne oğlum?
Abi hiçbir şey yok. Güvenlik görevlisi yok, kamera yok, hiçbir şey yok.
O zaman yengeyi birinin dışarı çıkarması lazım.
Sonra da kazma kürek.
Ee abi, şimdi kim ne yapıyor?
Ferdi, Karlos, siz kazı ekibisiniz. Kızlar siz onlara yardım edeceksiniz. Ben buradan operasyonu yönetiyorum. Baho, iş sende oğlum.
Ben ne yapıyorum abi ya?
Yani hiç uzaklarda aramamak lazım. En basit mantık. Bir insan evini niye terk eder? Sular kesilirse.
Ha, tesisatçı style'a.
Ben mi? Niye ben ya?
Alt tarafı boru döşeyeceksin hadi.
Siz neyin peşindesiniz Kandemir? Bu sefer elimden kaçamayacaksınız. Bahadır'a bak sen. Ustalık da yapıyormuş. Ne dolaplar çeviriyorsunuz siz acaba ya?
Kim bu sabah sabah ya? Kim? Aytekin! Aytekin kapıya bak!
Buyurun.
Merhaba, Sular İdaresi'nden geliyorum ben. Bir arıza tespit ettik de ev sahibiyle görüşebilir miyim acaba?
Tabii buyurun.
Kim mi? Ay!
Özür dilerim. Böyle kalbim küt küt attı böyle birden. Şaşırdım da pardon. Kimsin sen?
Tesisatçıyım ben. E, bakmaya gelmiştim de.
Neye bakacağım?
Borulara, vanalara.
Vana, boru burada var. Yani serbest burada her şeye bakabilirsin bu evde. Aytekin çık oğlum sen. İzin verdim bütün gün git, git. Ee? Aytop ben. Evet. Sen kimsin?
Ben Mahmut.
Mahmut. Çok memnun oldum. Çok güzel kahvaltı. Sakatat var. Gel.
Yok yok.
Otur böyle Allah aşkına.
Yok sağ olun. Ben hiç oturmayayım. Ee, şimdi tesisatınızda büyük bir problem var bizim sistemimize gelen bir bilgiye göre. Sizin tesisatınızı bir kontrol etmem lazım. Çünkü bir arızadan şüpheleniyoruz da su kesintisi yaşama ihtimaliniz falan var.
Gözlüklü erkekler için böyle sinsi derler ama senin yüreğin çok güzel. Vallahi öyle.
Ha, ben o zaman e, şey yapayım. Sizin borularınıza doğru ben gideyim.
Yok. Ee, nesi varmış borumun?
Ee, işte, arıza olabilir. Ee, o yüzden de su kesintisi yaşayabilirsiniz dediğim gibi. Bence siz evde durmayın. Bugün dışarı çıkın siz.
Sen bana çıkma mı teklif ediyorsun? Ha?
Öyle deyince öyle anlaşıldı değil mi?
Bence çok güzel anlaşıldı. Gel yavrum biraz yürüyelim, gezelim, gel.
Aa, tesisatçıya bak. Çıkardı kadını vallahi ya.
Beyler, Aytop resmen yapışmış götürüyor bizimkini.
Yalnız millet bir şey diyeyim mi? Bu bizim oğlanı var ya yer yer.
Aferin lan Bahadır. Bana bak, kadını sakın getirme eve. Tamam mı? Ben gelin diyene kadar getirme. Hadi sıra sizde, alın kazmayı küreği.
Tamamdır abi.
Bahadır çıktı, ötekiler içeri giriyor. Ellerinde kazma kürek. Demek ki altınlar bu evde. Hırsız Kandemir, hırsız.
Böyle erkekte en sevdiğim şey benim zeka yani en önem verdiğim. Yani bu kafatasının içindeki beyin benim için çok önemli. Ama sakatat ne severim. Bir gün gidelim böyle sucuk yiyelim, pastırma yiyelim. Ha? İster misin?
Yani ben tesisatçı olduğum için çok öyle özel ilişkiler kurmuyoruz normalde müşterilerimizle.
Başka dünyaların adamıyız diyorsun yani. Ne gururlusun be. Aferin, çok gururlusun ha. Sen demin bana mı baktın öyle? Ne güzel bakıyorsun sen be. Baksana bir daha. Ay. Ay böyle buramdan böyle <laughs> bir hoş oldum. Çok hoşuma gitti. Kızlarla konuşuyoruz da onlar biraz kaslı seviyor. Ben kas sevmem. Kendim biraz azıcık yağlı olduğum için şuradan çok kas bana gelmiyor. Mesela sen bu gözlük, ha? Adonis'in kaslarının yerine bu çok güzel. Çok erotik geliyor bana biliyor musun? Yanaklar. Öpüşsek mesela. Böyle bu camlar buğulansa. Ay. Ha? Nefes nefese tabii. Nasıl erotik. Ha?
Ben biraz kötü olmaya başladım.
Ben de kötü oldum. Dikil. Ay kabardım be. Ay. Gitti. Gitti. Gitti adam. Kalk. Bak nasıl bayıldı. Ben bayıldım, o da bana bayıldı. Kalk.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım. Tuna Sokak altı numaraya hırsızlar girdi. Evet, eminim.
Neredesiniz? Kandemir. Ne dolaplar çeviriyorsunuz gene acaba Kandemir? Eve bak.
Tadilat falan yok burada. Ne bu? Gel. Tesisatçıların kralı gel. Yat şöyle. Ha. Uzan. Ayaklarını koy. Ha. Tabii kadın görünce böyle heyecanlandı. Su getireceğim sana. Allah burnuna bak. Su getiriyorum bekle.
Alo. Evdeyiz. Tamam geliyorum.
Ya Bahadır, sen nasıl bir tesisatçısın ben anlamıyorum ki. Kimin contası kimin cebinde belli değil Allah aşkına ya. Bak, Bahadırcık bile ne kadar şanslı. Hayaticik yine şanssız. Allah Allah.
Ne oldu, buldunuz mu altınları?
Son iki, üç, dört. Yardır Yaren.
Keklik idim vurdular.
Ray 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 ray. Kanadımı kırdılar. Ray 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 ray. Daha ben neydim ki annemden ayırdılar. Gel gel yanıma keklik. Yanıma keklik.
Tesisatçı. Mahmut. Nerede bu? Nerede burnunu yediğimin?
Kıpırdamayın.
Ay! Ev sahibiyim ben. Evim benim evim. Ev sahibiyim. Ne oluyor?
Peki sakin olun hanımefendi. Evinize hırsız girmiş, gerekeni yapacağız.
Ne hırsız?
Komiserim burada. Kımıldama. Ellerini başının üstüne koy. Olduğun yerde kal.
Ya memur bey, ben sizleri gerçekten çok beğenerek izliyorum.
Nerede lan diğerleri? Ne çaldınız? Çabuk söyle.
Ya vallahi ben bir şey çalmadım memur bey. Yok benim bir ilgim hiçbir şeyle.
Kaç kişisiniz? İçeri nasıl girdiniz? İhbarda dört kişi olduğu söyleniyor. Kimin adına çalışıyorsunuz dedim sana. İsim ver, isim.
Kandemir, Kandemir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?